Abi hoş geldin.
Evet, sürpriz, ben geldim.
Hoş geldin. İyi misin?
Hoş bulduk.
Biraz beklettim, kusura bakma, hakkını helal et.
İyiyim Eray. Yok hiç.
Bir yerde CE04 var. Elektrikli BMW var. Örsan abi bir hep beraber tanıyalım. Ben Instagram'da sık sık görüyordum ve yolda şans eseri tanıştık Örsan abiyle.
Ben ofisten çıktım, eve giderken böyle antenli mantenli bir adam gördüm yanımda scooter'la, yanıma geldi. Abi dedi elektrikli elektrikli, meğerse o da video çekiyormuş.
Aynen.
Ama ben Eray'ın kafasında kask var tabii, tanımadım.
Evet.
Sonra videoda ben kendimi gördüm. Dedim ki bir dakika, evet o bendim. O dedi ki evet abi biliyorum falan. Biz dedim buluşalım çünkü ortak arkadaşlarımız da var. Buğra Akpınar ortak arkadaşımız var.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi söyle.
Ama bir dakika, ama takip de ediyorduk şimdi. Hakkını yeme yani. Boş boş yapmadı tabii.
Valla. Harbi mi?
Takip ediyordum ben lütfen.
Canımsın ya, canımsın. Teşekkür ederim.
Sen videoyu e-scooter hesabını orada olduğu için sonradan bana dediler Eray video çekti diye.
Aynen oraya çekiyordu.
Yani yoksa biz
Ama bu arada sana enteresan bir şey söyleyeyim. Ben de seni keşfetimde görüp biliyordum, biliyor musun? Ama ya sende de kask vardı.
işte bende kask vardı. Böyle.
Ne anlıyoruz buradan? Motoru <laughs> kasksız sürüyor.
<laughs> Evet.
Biraz sohbet edelim, tamam mı seninle?
Tamam.
Gel hadi inceleyelim motoru. Hadi.
Hadi gel inceleyelim. Hikayesi şu, Mayıs aylarında aldım. Dizaynı gördüm, çok beğendim. Bir de elektrikli. Tam o zaman şey düşünüyordum. Ya böyle bir elektrikli bir Tesla mı alsam, yani elektrikli bir araba mı alsam? Bir anda elektrikli motoru görünce BMW'nin dedim ki abi ben motorcu adamım. Direkt gittim aldım yani. Böyle bir çok ilginç hikayesi var. Hatta telefon açtım. Melih, buradan da onu şey yapalım. Melih'i aradım abi. Dedim ki motor var abi bilmem falan. Hop bir anda motor oldu abi.
Aldık. <laughs> Güzel, süper abi. Şimdi motoru dıştan baktığımda tasarım gerçekten birazcık böyle fütüristik yani.
Evet.
Herkesin ağzında aynı kelime ama gerçekten öyle yani.
Evet.
Fütüristik bir tasarıma sahip. Çok uzun bir motor görüyorum ben. Yani ön tekerle arka teker arasında bayağı bir mesafe var aksaralı olarak. Sürüşe tabii ki bunun bir etkisi vardır.
Çok zevkli, acayip bir tork var elinin altında. Dinamik moda aldığın zaman Allahu Ekber <laughs> diye öyle gidiyor.
Fark ediyorsun ha?
Fark ediyor. Yani 0-50 hızlanması hızlı motorlar kadar 50'ye kadar gidiyor, ondan sonra diye bir yavaşlıyor.
<laughs> Bu motordaki modları gösterir misin?
Hadi motoru bak, çok hızlı motoru tanıyalım.
Gel, anlat. Tamam.
Şimdi ben size değişik bilgiler vermek istiyorum. Hani klasik öyle fütüristik dizayn, onları vermeyeceğim.
Tamam.
Şimdi kullanım olarak bir ne dedik? Virajlarda farklı bir tepkisi var. Ağır, bir scooter için ağır bir makina. Şeysiz, ne derler? Anahtarsız çalıştırma var.
Anahtarsız.
Bunu koyuyorsun abi cebine, tamam mı? Koydun. Burada düğmesine basıyorsun. Hop. Bak ne oldu? bmw motorrad dedi. Make life a ride dedi.
Evet. Evet.
Ceryan geldi, ceryan.
<laughs> Elektrik geldi.
Ana servis zamanı.
<laughs> Ya ayıp ama ya. <laughs> Yani ayıp be.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim, çok yeni oldu bu.
<laughs> Düşünme. Ha?
Yani Eray'a Cuma günü oldu.
Hiçbir vaktin yok ya. Hiç.
Dün yağmur yağdı, bugün salı yani, ne yapayım? Bunu siliyoruz, tamam mı? Bunu geçtik.
<laughs> Döndük ekrana.
Şimdi ilk açıldığı zaman böyle bir ekranımız geliyor.
Ha. Tamam.
Ve şurada modlarımız var.
Aynen görüyorum.
Bu arada arkadaşlar ve Eray sana ABS'miz var, ABS Pro'muz var, traction kontrolümüz var. Hatta Eray'ın merak ettiği bir soru vardı.
Evet.
Abi tekere geliyor mu diye.
Tekere geliyormuş. Çünkü arkadaşlar yani çok hızlı bir makine.
Tekere gelmiyor. Neden? İki şeyden dolayı.
Neden?
Bir, wheelbase'imiz çok uzun. Yani sen burada oturuyorsun. Motorun arkasına doğru, hatta ortalarında oturuyorsun.
Okey.
İki, traction kontrol, işte o şeyler hep wheel kontrol, her şey seni sınırlıyor.
Ve kapanamıyormuş bu arada, doğru mu?
Kapanmıyor, kapatamıyorsun. ABS Pro gerçekten çok başarılı. Elektrikli olduğu için de en ufak bir patinajda hemen elektrik motorunu kısarak, fren yaptırarak devreye giriyor.
Tabii.
Yani dolayısıyla tekeri unut diyoruz, birazdan teker yapıyor.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu motorda gerçekten kaza yapmak çok zor değil mi? Uğraşmak lazım düşmek için birazcık galiba.
Ya Türkiye'de kolay. <laughs> Senin bir şey yapmana gerek yok Türkiye'de. Ama hani kullanıcı olarak iyi bir kullanıcıysan evet seni tolere ediyor.
<laughs> Anladım.
Yani şehir içinde gerçekten alıp kullanabileceğiniz 37 TL'ye 100 kilometre yol gidebiliyorsunuz.
Okey, tamam. O çok iyi ya.
Evet. Full olduğu zaman batarya size 120 kilometre menzil veriyor. Ama hemen pratiğini söyleyeyim. Ben onu 100 kilometre olarak algılıyorum. Çünkü arada gazlıyorsun, ediyorsun, çok kullanıyorsun. Abi 37 TL 1 litre benzin etmiyor şu an.
Evet, evet etmiyor gerçekten.
Ve 100 kilometre yol gidiyorsun ve hızlı gidiyorsun.
Etmiyor. Ve hızlı gidiyorsun yani. Bu arada top speed'inde bunun, ben buna hiç bakmadım, çok merak ediyorum.
130 kilometre top speed'i var.
Limitör var değil mi? Gitmiyor 130.
Gitmiyor zaten daha hızlı.
Ama yeterli şehir içi.
Ya çok yeterli. Ha mesela şehirler arası bir makine değil ama bak onu söyleyeyim.
Çok yeterli.
Çünkü onu çok dürüst olayım.
Dürüst olmak lazım.
Onu çok merak eden var. Bana da soran var. Abi şehirler arası gideceksen bir büyük makinen olacak. Büyük bir makinen olacak. Ne bileyim Adventure'ın olur, işte Touring'in olur.
Evet, aynen. Bu tek motorluk bir olay değil abi. Bu
Abi şehir içi için yani ben mesela çok motor kullandım. İşte Vespa'nın Türkiye'deki satış müdürüydüm bilmem ne, birçok hani işim gereği birçok motora bindim. Kendim mesela herkese şey derdim. Abi bir tane scooter'ınız olsun, hatta bir tane Vespa'nız olsun derdim her zaman. Bunu gördüm, şimdi diyorum ki bir tane elektrikli scooter'ınız olsun.
artık bir tane bundanınız olsun.
Bir tane elektrikli scooter'ınız olsun. Bir de başka motorunuz olsun diyebiliriz.
Evet. Gerçekten güzel olay. Şu kadrandan devam edelim. Çok güzel gözüküyor ya.
Gel abi. Şimdi kadranda bak nasıl durduramıyorum konuşmayı.
Ben çok sevdim abi burayı ya.
Burada moddan girdik, daha modu anlatmadım. Şimdi Eraycığım şurada modlarımız var.
Bakabilir miyim?
Burada bak şurada.
Tamam, modu gördüm. Bastım ona.
Bastım.
Hı.
Dinamikte bütün sana gücü veriyor. 15 kW gücü veriyor.
Okey.
Hatta işte 30 beygire falan tekabül ediyor.
Hı hı.
Anlık olarak sana 42 beygir güç veriyor kalkışta.
Ama belli bir süre boyunca.
Onu işte 10 saniye 15 saniye gibi bir şey var.
Aynen.
Çünkü öyle elektrik çekerse <laughs> alev alacağı için.
Kablolar yanmasın. Kablolar yanmasın diye.
Eco modumuz var. Bu de rejeneratif frenin en yüksek olduğu mod.
Bunu biliyoruz.
Rain'de her şey açık, yani patinaj çekmemesi için, kaymaması için.
Okey.
Bu da road modu. Aslında dinamikten çok ben road'u seviyorum.
Bunu anlat, bu güzel.
Çünkü road'da rejeneratif freni de bırakıyor, akış sağlıyor. Bu otoban kullanımı için yapılmış bir mod. Buna bıraktığınızda hani otobanda böyle akmanız gerekiyor ya, gazladınız, bıraktınız, rejeneratif fren sizi durdurmuyor. Normalde durduruyor. Bunda akmana izin veriyor.
Ha.
Burada bir butonumuz daha var. Elcik ısıtmamız. Bu özellikle kışın Kışın çok işe yarıyor.
Oo, çok iyiymiş be. Çok iyiymiş gerçekten, çok iyiymiş.
Çok işe yarıyor. Hatta her şey standart.
Bunlar direkt fabrika çıkışı mı?
Hiç ekstra hiçbir şeyimiz yok.
Güzelmiş.
Fabrika çıkışında zaten iki tane opsiyonum var. Bir tanesi düşük şarj, bir tanesi yüksek şarj kapasiteli.
Okey.
Bu hızlı şarj modeli. Yani ne farkı var ikisinin? Normalde prizle, evdeki 220 volt prizle şarj ediyorsunuz. Bunda bunu dışarıdaki 20 kW'lık, 22 kW'lık işte veya wallbox'a bağlayabiliyorsun.
Hızlı şarj edebiliyoruz.
Hızlı. 4 saat şarj süremiz var. 220 voltla full şarj için konuşuyorum.
%100, sıfırdan 100'e.
Sıfırdan 100'e. Hızlıya aldığın zaman işte yarı yarıya düşüyor gibi düşünebilirsin.
2 saat filan.
2 saat.
1,5-2 saat.
Evet.
Güzel bilgiler. Güzel bilgiler. Şimdi sana bir soru. AVM'ye gittim.
Evet.
Kaskım elimde, eldivenim elimde ama ben alışveriş yaparken bu kaskı bir yere koymak istedim bu motorda. Ne yapıyoruz?
Adamlar düşünmüş.
Heh, bana bir göster.
Bak Alman düşünmüş.
Bana bir göster.
Burada tabii şimdi bir dakika.
Oo.
Bir dakika.
Da abi ya, misafir gelecek, evi toplamamışsın, ayıp ediyorsun ha.
<laughs> Eraycığım bak burada da yani şey var, montumuz var efendim.
<laughs> Vay, güzel, bilinçli sürücü.
Geceleri reflektörlerimiz var bak.
Ha.
Efendim işte falan filan. Şimdi buranın özelliği şu, buraya bir tane full kask sığıyor. Gerçekten sığıyor. Kapalı. İşte Eray'ın kaskı var. Ya, ha bir dakika.
Deneyebilir miyiz?
Yalnız tabii böyle koyarsak.
Oldu mu?
Lütfen ya. Biz hatta ve hatta bak şimdi.
Oldu mu?
Yetmedi.
Oo, çok iyi.
Yetmedi. Arka tarafı.
Eldiven bile koyarsın buraya sen. Oo, iddialı.
Bak şimdi bak.
Yok artık ya.
Buralar boş. Burası boş.
Çok iyiymiş ya. Oo, bayağı iyiymiş be. Çok başarılıymış.
Alıyor ya, gerçekten alıyor. 3 tane şey söyleyeceğim.
Söyle.
Normal bunlar mesela değerli bilgi.
Söyle.
1. Geri vitesi var. Bu şaşırtıcı bir özellik. 2. Cep telefonunu koyduğun soğutmalı bir ve şarjlı.
Aa evet, onu duydum ya. O çok iyiymiş ya.
Bak şimdi bunu sana göstereceğim.
O ne demek abi ya?
Bak burası benim kablom burada.
Ben buradayım yine. Tamam.
Bak telefonu böyle koyuyorsun.
Okey. Tamam.
Şarjını da bağlıyorsun abi.
Ve soğutmalı mı?
Intercom'un bağlı ve bu soğutmalı.
Ne diyorsun ya?
Ben bu motoru en çok ne zaman kullanmayı seviyorum biliyor musun? Temmuz, Ağustos. Şimdi normal bir makinayla alttan böyle harıl harıl sıcak geliyor ya. Abi aşağısı püfür püfür. Hiçbir sıcak gelmiyor.
Ha, çok iyiymiş harbiden ha.
Telefonu da oraya koy. Orada da soğutması var. Isınmadığı için pil ömrü de uzun. Bir de şarj oluyor. Bir de navigasyonunu bağlıyorsun öndeki ekrana. Gel onu gösterelim. Şimdi mesela şöyle bir BMW'nin Connect uygulamasıyla müziğinizi dinleyebiliyorsunuz.
Bak bu çok iyi özellik arkadaşlar. Hı hı.
Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz ve en güzeli de bu navigasyon. Burası bir navigasyon ekranı oluyor. Sen onu mutlaka koyarsın videoda.
Okey. Tamam.
Bayağı önünde navigasyonun açık, istediğin yere gidiyorsun.
O çok iyi bir özellik gerçekten.
Bir de hiç kimsenin söylemediği bir şey söyleyeceğim bak. İlk defa bu videoda söyleyeceğim. Sana özel. Abi rejeneratif frenim var ya. Diyorsun gazladın.
Tamam.
Bıraktığın zaman rejeneratif fren motoru durduruyor ya.
Tamam.
Arka fren lambalarında yanıyor. Çünkü fren yapıyorsun.
Gazı bıraktığında çok iyiymiş.
Evet yani normalde fren manetlerine dokunduğunda o yanar.
Evet, evet, aynen. İyi bilgi, güzel bilgi. Güzel bilgi.
Ki bu motoru bak ne Avrupa'da ne Türkiye'de hiç kimse bundan bahsetmedi.
Ve çok önemli.
İlk defa sana söylüyorum.
Çok iyiymiş ya. Çok da önemli, güzel bir özellik gerçekten.
<clears throat> Evet çünkü rejeneratif frende Eco modda bayağı fren yaptırtıyor. Onun için hani bunu bıraktığında arkadaki arabaları uyarması lazım ben duruyorum diye ve bunu gerçekten de yapıyor.
Şimdi benim tarafıma gelelim, tasarıma gelelim.
Hadi, hadi.
Şu farlardan başlayalım mesela. Gündüz led farlarımız var ama Önde de hem solda hem sağda ikişer tane mercek farımız var galiba.
Evet evet.
Ve duyduğuma göre bunlar viraj aydınlatması falan falan.
Bravo.
Bak bende de var bir şeyler.
Bravo. Ben tam onu... Aa lütfen abi.
<laughs> Bende de var bir şeyler.
Ya kanalın sahibi yani lütfen.
<laughs> Galiba virajlarda filan aydınlatmamız var sağa sola, doğru mudur?
Var. Var. Yani motoru yatırdığın zaman sağa veya sola o şeyleri yakıyor, farları yakıyor ve gayet de güzel aydınlatıyor.
Ne gerek var ki camımız var. <laughs> Değil mi? <laughs> Hatta
Bu hiçbir işe yaramıyor ya, söyleyeyim yani.
evet. Süs sadece arkadaşlar.
Sinyallerimiz LED.
Abi kaliteli alet be.
Evet.
Cidden kaliteli. Okey.
Evet.
Önde şöyle iki tane sanki buradan böyle bir kanatımsı bir şey, bir kanatımsı bir şey buradan geliyor.
İşte hava kanallarıyla havayı yönlendiriyor falan.
Teknoloji diyorsun ha. <laughs> Yersen.
<laughs>
Vardır bir etkisi ya. Logolarımızı buraya koymuşlar. Öbür tarafta var mı?
Evet.
Aynen burada da var. Olmaz mı?
Burada da var. Burada da logolarımız var.
Şimdi farklı bir şey var burada. Abi 30 saniye bir şey göstereceğim.
Hemen.
Bakın arkadaşlar. Ayağını koyma pozisyonu kendin ayarlayabiliyorsun bak. Bir öne istersen uzatabiliyorsun.
Ha evet.
Aynen. Ya da abi ben böyle evet.
Ben böyle efendi kullanıyorum.
Evet. Ama uzatıp da rahat rahat da gidebiliyorsun yani.
Rahat rahat gidebiliyorsun. Bu arada uzun bir sele olduğu için de hani yani önde de oturabiliyorsun.
Evet, sele çok uzun.
Ortada da hatta şöyle bir şey yapmışlar. Bak bunu
Ayaklık da bir farklı ha. Bayağı geniş bir ayaklık.
geniş bir ayaklık mesela ayaklığın abi bazen tutturamayabiliyorsun. Yani küçük şöyle kalıyor.
Ne demek o?
Bak güzel bir ayaklığı var da şu bak gördün mü?
Ha. Ha evet, onu fark ettim, merak etme.
Hani kötü bir yan.
Evet evet evet.
Mesela hani hep iyi söylüyoruz ya biraz da kötü.
Evet.
O mesela kaç kere ben park ederken böyle Allah Allah diye şey yaptım.
Arıyorsun bir de değil mi? Evet.
O
Onu fark ettim abi aynen. Olur o kadar Örsan abi, takılma. <laughs> Takılma. Bu kadar teknoloji onu... Bak belki en son tasarım orası kaldı, artık yoruldular abi BMW ekibi.
dedik tamam hadi bak, şey yapın da yollayın şunu.
Yapın yollu. Orta sehpa varmış.
Orta sehpa da var. Şimdi şu alt komple batarya.
Tamam şurada, şuralar değil mi? Okey.
Su soğutmalı bir batarya.
Hı hı.
Hatta su soğutmalı bir batarya. Bak burada da ispatı var. Radyatörümüz de burada.
Evet gördüm. Biraz karanlıkta kalıyor ama gördüm. Okey.
Gene bilgi, gene bilgi.
Gene bilgi. Bilgi milgi diyoruz ama bunu alacak adam şans eseri bu videoya girerse alıp almayacağını aslında net bir karar verecek. Çünkü burada bir 600 saat sohbet ettik. <laughs> Aslında çok detaylı ve bilgi dolu bir video.
Evet. Gazladığın zaman bak rejeneratif freni de görüyorsun.
Hı.
Ne kadar ilerlediğini de görüyorsun.
Oha çok heyecanlı ya. Çok iyi be.
Sana değer olarak vermiyor işte şu kadar kilowatt şu an güç harcıyorsun diye ama gözünle görebiliyorsun.
Fiziksel olarak o kuvveti görebiliyorsun. Geliyor musun arkamdan?
Herhalde ki.
Ha?
Dur bir dakika ben de anahtarı vereyim ama.
Tenereyi alıyor musun?
Tenereyi alıyoruz bak. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
<laughs> Müsaade sen.
<laughs>
Hadi sürüşe geçelim mi?
Hadi hadi sürüşe geçelim.
Geçelim mi?
Eray'ın bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Eray bu işi iyi yapıyor. Şimdi kanaldayım diye söylemiyorum.
Teşekkür ederim. Tamam teşekkür ederim, dinliyorum.
Tamam mı? Bunu gerçekten söylüyorum.
Söyle abi.
Eray sürüş işini güzel yapıyor. Adam eğleniyor abi sürerken.
Şimdi bence bayağı eğleneceğim bu arada.
Yani ne yapıyorsan yap. Al senindir.
Tamam hadi.
Hadi.
Gazlayalım hadi hadi.
Hadi. Hadi.
İşin heyecanlı kısmına geçtik arkadaşlar. BMW C04'e şimdi bindik. Nasıl çalışıyoruz size göstereyim. Harbiden ağırmış ilk başta. Bu alttan mı? Bastım. Make life a ride dedi. Sloganımızı gördük.
Makine çalıştı abi. Artık sendeyiz. Ve dinamiktesin.
Ha, hızlı.
Bu.
Tamam. Evet arkadaşlar, bayağı heyecanlıyım. Hava çok güzel, gün batıyor. Elektrikli bir motosiklette elektrikli bir BMW ile sürüşe başlayacağız. Fazla heyecanlıyım gerçekten. Abi garip bir his ya. Abi inanılmaz. Vay, çok iyiymiş gerçekten. İyi gidiyor arkadaşlar. Şimdi zaten videonun başında epey konuştuk. Sizde bir 0-100 deneyeceğim. 0-100'ü çok merak ediyorum. TNR'yi sevdi. Yakıştı ha valla. Bak boy posta var, yakışıyor TNR. Şurada bir kırmızı yanarsa çok iyi olur. Bir 0-100'ümüz yok mu şurada ya kırmızıda? Bir kırmızı yansın. Dururken falan çok ağır değil ya. Zaten ayakların yere yakın olduğu için rahat bir şekilde sürebiliyorsun. Buradan R'yi aldığında, R'ye basılı tutup gaza bastığında da bak geri geri gidiyorum. Gördün mü? Bak makine geri geri gidiyor. R'yi bıraktığımda tekrar ileriye doğru gidebiliyorum. Gerçekten heyecanlıyım arkadaşlar. Oturuş pozisyonu bir garip. Şu selenin yüksekliği Allah'tan kurtarıyor böyle arkaya kaymanı. Arkası birazcık daha şöyle ya, o güzel hissettiriyor. <laughs> Heyecanlıyım. Ben çok heyecanlıyım. Abi. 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 <laughs> 0.50'si gerçekten dediğin gibi çok iyiymiş. 100'e doğru yavaşlıyor ama 0.60 0.50 falan gerçekten sıkıntılı. Bu arada arkadaşlar sürüş nasıl ya diyorsanız, sürüş çok güzel. Oo, sağ solu bayağı esnek ya. Sağ solu bayağı esnek bu arada gerçekten. Abi inanılmaz rahat. Hayatımda bunun kadar şu anda böyle hissettiren, dönüşünü böyle hissettiren motor sürmedim. Acayip pratik, acayip esnek ve lastikler de güven veriyor ha. Neyse şimdi çok zorlamak istemiyorum. Daha yeni bindim ama gerçekten fazla iyiymiş. Fazla iyi hissettirdi. Arkadaşlar bu hızla böyle elinden çekince bayağı bir yavaşlıyor. Fren lambası yanması gerçekten lazım. Çok lazım bir şey ve iyi ki yanıyor. Sinyalimiz falan burada gördüğünüz gibi. Çok zevkli.
Abla.
Ha? Oo, geliyor ha. Ama dediğin gibi şimdi şöyle gerçekçi olmak lazım. O abi inanılmaz değil. Ama 100'e doğru da yavaşlıyor. O da doğru bir bilgi. Ama 0 ile 60 heyecan verici.
Can.
Çok heyecan verici. Çok güzel gerçekten. Ama mesela bu filan kapışır herhalde bununla yani kalkışta.
Ya işte demin çıktım ben de seninle beraber.
Geldi yani. Geldi. Ama çok rahat makine ya. Bir şey diyeceğim. Sağ solu ne kadar rahat. Ne kadar yatıyor makine.
Ya abi. Bak alışırsan şehir içinde başka bir şeye binmezsin.
İnanılmaz. Üçüncü konuda da. Tekere gelmesin, dikkat et.
5, 4. <laughs> Abi çok keyifli ya. Arkadaşlar zaten videonun başında çok konuştuk. Çok bir şey anlatamayacağım. Şimdi birazcık şehir içinde sürüşünü merak ediyorum. Onu deneyeceğim. Nasıl gidiyor diye. Şimdi mesela birazcık hızlı olmaya kalkarsam CE04'te nasıl bir hissiyat verecek merak ediyorum. TNR'den sonra alçakta arabalarla aynı oturmak çok farklı hissettirdi. O tabi daha rahattır şimdi. Bu arada 230 kilo makine ama hiç 230 kiloyu da hissetmiyorum arkadaşlar, dürüst olmak gerekirse. Makine güzel. Çok iyi hızlanıyor. 0.50'si 0.60'ı şehir içinde kaçmak için acayip ideal gerçekten. 130 kilometre menzil de gayet yeterli arkadaşlar şehir içi için ya. Ya şimdi zaten şöyle düşünmek lazım. Bunu alan adamın tek motoru bu değil, anladın mı? Yani verdiği menzil gayet yeterli. Mesela Örsan abi caddede oturuyor. Bu adama bu makine çok iyi, çok yeterli yani. İstediği her şeyi yapabilir. Kahve içmeyi bununla çık, yemek yemeyi bununla git eşinle, anladın mı? İşlerini bununla hallet. Menzil diyorum senin için çok yeterli mesela, değil mi?
Tabii.
130 kilometre değil mi? E tamam abi, mis gibi yani. <laughs> Çok rahat makine, çok keyifli ya. Ama bu saatte de inceleme işte. Abi çok iyi gidiyor ya. Ekranı siz benden iyi izliyorsunuzdur. Arkadaşlar konuşamıyorum. Güzel makine ya. Böyle makineleri işte incelerken ben ne oluyor biliyor musun? Konuşacak pek bir şey yok. Çünkü yani BMW gerçekten çok düşünerek çok profesyonel bir makine yapmış. Bunu sürerken sadece ben şimdi keyfine bakmaya çalışıyorum. Hızlanmasına bakmaya çalışıyorum. Ve dikkat ediyorum tabii ki bir yandan. Pahalı bir alet, bir BMW almak istemiyorum şu anda. Ama bir yandan da dinamiklerini öğrenmek için de şöyle birazcık apaçlik yapmak istiyorum BMW ile. Çok iyi kaçıyor. TNR'de de çok iyi geliyor sana abi ha. İnanılmaz, ben bu kadar beklemiyordum. Helal olsun valla. Yanlama manlama zaten yok makinede öyle. Gaza basınca tekere gelir mi bu kadar hızlı falan falan diye düşünüyordum ama yok abi, öyle bir şey yok.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Sevdin ha. <laughs> İyi geliyorsun. <laughs> Tamam, bir hafta sonra haberleşiriz. <laughs> Ulan. Abi çok iyi ya. Ayaklarını yerden kesiyor ya. Biraz süspansiyonlar bir tık böyle sert geldi bana. Biraz sanki süspansiyonlar sert gibi. Bilemedim. Sence süspansiyonları biraz sert mi?
Sert.
Heh, bravo değil mi? Bir taktukluk var makinede değil mi?
Jant büyük, lastik küçük, mesela vuruyor.
Evet. Evet. O taktuklar oradan geliyor değil mi? Aynen. Bir hissettim arkadaşlar. Sahibinden de doğru bilgiyi aldım. Böyle bir makinede virajlarda, şeylerde, çukurlarda taktukluk var. Ama frenler gerçekten güzel. Frenler gerçekten güzel. Ses de dışarıdan güzel ha.
Hazır.
<laughs> Motor güzel arkadaşlar. Paran varsa almak istiyorsan alabilirsin. Bir tane garajında bulunsun. Kullanırsın. Bayağı rahat yani, ağırlığına falan takılmayın. Gayet iyi. Şöyle çok keyifli bir makine ve nasıl desem konuşacak pek bir şey yok. Çok güzel, başarılı bir makine. Paran varsa alırsın bence.
Evet.
Benim şu an köşede mesela bu şu anda 600 falan galiba.
Yok 500.
530'a da bulabiliyorsa. O parayı dert etmeyeceksen bir saniye düşünmem.
Evet.
Ama dert ediyorsan alınmaz.
Başka şeylere
Bravo, aynen. Ama parası olan adam için bence %100 bir makine. Çok keyifli. Gerçekten bir tanesi. Çok sağ ol. Motorunu emanet etti. Keyifli bir sürüş oldu. Arkadaşlar sona gelirsek de izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sürerken konuşamadım ama keyif aldığım için de birazcık motoru hissetmeye çalışıyordum. Onun dışında genel yorumum az evvel zaten konuştuk. Çok başarılı bir makine. Paran varsa kesinlikle al. Çok keyif alırsın. Maksimum 130 km hız yapıyor. 120 km menzil sunuyor sana. Bence gayet başarılı, gayet alınabilir bir makine. O zaman bir sonraki keyifli videolarda görüşmek üzere diyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çok önemli bilgi daha. Gerçekten güzel bilgi. Söyler misin?
Bu arka tarafında arkadaşlar tam göbekte bir delik var.
Gel bakalım.
Bunu BMW bilerek bırakıyor. Buradan motoru zincirle bir yere bağlayabiliyorsunuz veya işte bir şeyle.